Selamlar dostlar. Böyle bir video yapma fikri epeydir aklımdaydı. Çünkü önemli bir konu olduğunu düşünüyor ama kanalın sağlığı için de pek de Witcher'dan çıkmak istemiyordum. Türkiye'de insanların bazı konularda algısının değişmesi gerektiğine inanıyorum. Bu da o konulardan biri açıkçası. Türkiye'de fantastik kültüre ilgi yok değil, var ama destek az olduğu için bundan faydalanmamız konusunda sıkıntılar çıkıyor. En basit haliyle söylemek gerekirse bizi pek de ciddiye almıyorlar. Çünkü büyük değiliz. Büyük olmanın önemini ise witcher lore'u üzerinden anlatayım, taşlar daha çok yerine otursun. Türkiye'de witcher lore'u üzerine bir şeyler yapanlar var mı? Var ama genelde basit içerikler yahut az içeriklerle karşılaşıyoruz. Ben de dahil hepimizi toplasak Instagram'dır, Twitter'dır, sağdaki soldaki sosyal medya işleridir yüz bini geçemeyiz. Bir tek Enis Kirazoğlu büyük çaplı dikkat çeken unsur olarak görülebilir. Onun da biliyorsunuz ki bu lore üzerine yaptığı içerik toplasak beşi geçmez. Varsa da ben görmedim, benim kusurumdur. Hal böyle olunca Türkiye witcher firmaları tarafından önemsenir mi? Tabii ki önemsenmez. Zaten biliyorsunuz Türk lirası epey düşük. Bu açığı kapamak için kişi sayısının çok olması gerekir. Gözlemlediğim kadarıyla ve hatta tecrübelerime bakarsak insanlar hem lore videoları, içerikleri yapanlara destek olmuyorlar, hem de yeni oyun çıkardınız ama Türkçesi yok bunun. Yahut bir ürün var ama Türkiye'ye gelmiyor, gelense çakma oluyor diye sızlanıyorlar. Yahu dağınık bir şekilde bir milyon kişi olduğun için olabilir mi acaba bu sallamamaları? Toplansan güzelce, takip ettiğin kanalda bir sözcü gibi iş görse fena olmaz mıydı? Yine kendi üzerimden konuşup örneklendireyim bu durumu ki daha net anlaşılsın. Ben biliyorsunuz ki uzun süredir witcher lore hakkında kafa patlatıyorum. Bu konuda da bir dolu video çektim. C D Projekt ile iletişime geçmeye çalıştığımda bu iletişimi sağlayamıyorum. Çünkü yeterli büyüklükte değilim. Bir tek Gwent partnerliği için iletişime geçmeyi yeğliyor C D P R. Onda da Türkçe altyazı meselesi konuşmaların dışında kalıyor. Güçlü ve büyük bir kanal olsaydık bu böyle olur muydu? Hiç sanmıyorum. Twitter'da bile tek açıp çok rahatça sesimizi duyurabilirdik. İçeriklerin Türkçe gelmesi için değil bu sadece. Türkiye pazarı için fiyat anlaşmaları yapmaya çalışırdık. Yeni ürünler üretmeye çalışırdık. Hatta bir sürü ürünü reklam olarak dağıtacak duruma dahi gelebilirdik. Bırakın C D P R'ı yurt dışını, daha Türkiye'deki bir yayın evine sesimizi ulaştırıp da yeni Witcher kitabını sorup cevap alamıyoruz. Soruyoruz, sorular hep havada kalıyor. Yine başa dönüyoruz. Lore tipi içerik üreticileri desteklemezsek Türkiye'de sevdiğimiz şeylere ulaşmak epey zor olur. Bizim izleyici ne yapıyor peki? Ben görüyorum mesela Witcher lore'una meraklı, profil fotosu bile Witcher karakterlerinden biri ve hatta yine klasik olarak ürünlerin pahasından birçok durumundan da şikayetçi. Ama destek olmak konusu mevzu bahis olunca piyasada yok. Ya da gider bütün Witcher içeriklerinin altına Enis Kirazoğlu spamler durur. Valla Enis bile sıkılmıştır bu durumdan. İllallah etmiştir de ses çıkarmıyordur gibime geliyor. Ulan o kadar konuşuyorsun da sen destek veriyor musun lore içerik üreticilerine diyorsanız açıkçası bunun için epey çabam var. doksan gigabayt kanalını henüz yedi yüz abone dahi değilken A C içeriği üretiyor diye kendi kanalında paylaşmam olsun, Witcher eleştirisi yapan kanalları tek tek yayınlarda izlemem olsun.
Şafak'ın gelip bir Discord grubu kuracağız abi dediğinde tabii ki ben de yardım etmek isterim demem ve sonrasında Witcher Yetiştirme Okulu'nun kurulması olsun ki kendileri Gwent partnerliğini de almışlar, güzel ilerliyorlar. Neyse, daha sayardım lore içerik üreticilerini, katkılarım da yeter. Siz meseleyi anlamışsınızdır. Çok zor değil. Bir video paylaşıldığında lore içerik üreticilerini desteklemek için artık sevdiğiniz lore hangisi ise onu tekrar paylaşabilirsiniz. Ne bileyim, sevdiğiniz lore'un içerik üreticisine maddi manevi bir ton destekte bulunabilirsiniz. Nihayetinde ilk elden üreticiye destek gibi görünse de bu size de dönecektir konuşmanın başında anlattığım meselelerden dolayı. Neden büyüyüp de dikkate değer olmayalım? Önümüzde bir engel de yok diyor ve topu size atıyorum. Kanala maddi olarak destek veren üyelerime teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.